Merhaba At Koşar Baht Kazanır TV izleyicileri. 13 Eylül 2025 Cumartesi İzmir 2. Altılı Ganyan ile ilgili tahminlerimden bahsedeceğim sizlere. Günün 5. koşusuyla birlikte başlayacak olan 2. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında cazip konumda çıktığını gördüğüm bir isimle başlayacağım. Bu isim de 12 numaralı Sarı Yusuf. Bugün 50 kilo gibi oldukça müsait kilosu ve son koşularında istikrarıyla bugün ön taraflara yakın konumlanması halinde netice almasını beklediğim safkanı sizlere ilk planda önereceğim. Öncelikli rakibin ise son iki startını kesinlikle ölçü almadım. 2 numaralı Soğuk Kuyu'yu önereceğim. Ekonomik kurgular için 3. sıradan da sondan bir önceki yarışındaki ikinciliği oldukça tatminkar olan 9 numaralı Kafkaslı Şah diyeceğim. 12-2-9 ekonomik kurgular için benim öncelikli önereceğim. İlk 3 isim olsa da daha sonra 4 numaralı Hayalin Oğlu ve her ne kadar uzun mesafelerde daha başarılı performanslar sergilese de iyi durumuyla 6 numaralı Büyük Kız geniş kurgularda değerlendirilebilir. Günün 6. koşusunda yani ikinci altılı ganyanın ikinci ayağında benim net bir banko adayım olacak. Bu isim de 3 numaralı Mor Beyaz isimli safkan. Bugün kapalı gözlük takısını çıkarmış durumda görüyoruz. İdman pistindeki görüntüsü çok çok iyi. İlk defa çıkacağı çim piste ben kazanmasını bekliyorum ve sizlere banko olarak öneriyorum. Günün 7. koşusunda Hüseyin Özsakallı koşusunda benim önceliğim 3 numaralı Extensive ve 1 numaralı Çapkur ikilisi. Bu iki safkan ekonomik kurgularda değerlendirilebilir ama tabii ki arka arkaya kazandığı yarışlarla yakalamış olduğu etkili formu düzenli idmanlarıyla koruyan 2 numaralı Has Serçe'yi de bu iki safkandan sonra değerlendirebilirsiniz. Günün 8. koşusunda ise kısa vade 7 dişilere ait mücadelede ben 6 numaralı Joley'ni ön planda önereceğim. Yarışın süratli gitme ihtimaline karşı sonlardaki etkili sprintiyle neticeye gidebilir benim favorim. En ciddi rakibin ise 3 numaralı Makul olmasını bekliyorum. 6 ve 3 ekonomik kurgular için yeterli olabilirler. Ama arka arkaya kazandığı son 4 koşuyla gerçekten çok iyi bir form yakalayan, bugün biraz sikleti ağırlaşmış olsa da 1 numaralı Blue gene bu iki safkandan sonra değerlendirilebilir. Günün 9. koşusunda 3 numaralı Büyük Alaçat benim net şekilde favorim olacak. Öncelikli rakibim tabii ki 5 numaralı Serintepe olmasını bekliyorum. Daha sonra geniş kurgularda 1 numaralı Rak Turak ve Ekür avantajıyla 14 numaralı Yürekli Hanım'ı da geniş kurgularda değerlendirebilirsiniz. Günün kapanış mücadelesi olan 10. koşuda ben sentetik pistteki son yarışını ölçü almadığım 5 numaralı Fotoraman'ı sizlere ön planda önereceğim. Öncelikli rakibi 10 numaralı Kazancı ve 7 numaralı Baka Baba ikilisi olacak. Daha geniş kurgularda son ikinciliğe tekrar çıkışa geçtiğini gördüğüm 15 numaralı Sille Tokat ve son yarışını kesinlikle ölçü almadım. Her ne kadar yakın arayla bu koşuya gelecek olsa da 8 numaralı Güneş Karalı sizlere önereceğim. Günün kapanış mücadelesinde 5-17 öncelikli çizgi arkasında 15 ve 8 diyorum. İzmir'de herkese bol şanslar.